Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bu dersimizde siyer ve Kur'an'da ismi geçen peygamberlerin hayatları. Önce peygamber, Nebi ve Resul şeklinde kısımlara ayrılıyor. Nebi demek kendisine melek tarafından vahiy veya kalbine ilham olunan ya da salih rüya ile uyarılan zat demektir. Resul ise Resul olması haysiyetiyle nübüvvet vahyin fevkinde özel bir vahiy ile nübüvvet vahyinin fevkinde üstünde özel bir vahiy ile üstün kılmış olan ve kendisine Cebrail Aleyhisselam'ın Allah tarafından özel olarak indirdiği kitap ile vahiy etmiş olduğu Yüce Allah'ın hükümlerini halka tebliğ etmek üzere gönderdiği kamil insan demektir. Buna göre her Resul Nebidir ama her Nebi Resul değildir. Yani Resul'e vahiy gelir, kitap gelir, onu insanlara, kullara tebliğ eder. Nebi ise kendisine bilgi, vahiy yoluyla veya ilham yoluyla bildirilen zattır. Nebilik ve Resullük Allah vergisinde biliyorsunuz. Bu çalışmakla elde edilmez. Cenab-ı Hak kullarından dilediğini kendine layık olanı seçer. İşte ayet-i kerimede bir vahiy ile veya bir perde arkasından yahut bir elçi melek gönderip de kendi izniyle dileyeceğini vahyetmesi olmaksızın Allah'ın hiçbir beşere kelam söylemesi vakı olmamıştır. Yani onu seçmiştir. Şüphesiz ki o çok yücedir, mutlak hüküm ve hikmet sahibidir. İşte biz sana da böylece emrimizden bir ruh, Kur'an'ı vahyettik. Halbuki bundan önce sen kitap nedir, iman nedir bilmezdin. Fakat biz onu bir nur yaptık. Bununla kullarımızdan kimi dilersek ona hidayet veririz. Şura suresi 51 ve 52. ayetler. Şimdi Adem Aleyhisselam'ın yaratılışı. Yüce Allah Adem Aleyhisselam'ı yaratmak istediği zaman yeryüzüne ben senden bir halk yaratacağım ki onlardan bana itaat edenler de olacak, onlardan bana isyan edenler de olacaktır. Onlardan bana itaat eden kimseleri cennete koyacağım, bana isyan edenleri de cehenneme sokacağım diye vahyetti. Sonra da Cebrail Aleyhisselam'ı yerden bir avuç toprak, çamur alıp gelmesi için gönderdi. Yeryüzü Cebrail Aleyhisselam'a sızlanarak ben senin benden bir şey eksiltmeden, beni yaramaz hale getirmenden, ben senin benden bir şey eksiltmenden, beni yaramaz hale getirmenden Allah'a sığınırım. Ben senin gibi eksiltmeni istemiyorum. Ben senin beni eksiltmeni istemiyorum. Çünkü Allah benden bir halk yaratacak, bu halk da Allah'a asi olacak.
Allah onlardan dolayı beni bir ceza ile cezalandırır dedi. Bunun üzerine Cebrail Aleyhisselam ondan bir şey almaksızın geri döndü. Ya Rabbi, yer sana sığınınca onu sığındırdım. Bıraktım dedi yani. Bunun üzerine durmayı, onun üzerinde durmayı, kendisini zorlamayı uygun görmedim dedi. Yüce Allah ondan sonra Mikail Aleyhisselam gönderdi. Yer ona da Cebrail Aleyhisselam'a söylediği gibi söyledi. Onun yapacağı şeyden dolayı da Allah'a sığındı. Mikail Aleyhisselam da onu sığındırdı. Yer böyle kendisinden bir şey alınmasından Allah'a sığınınca Mikail Aleyhisselam da ondan bir şey almaksızın dönüp Yüce Allah'a Cebrail Aleyhisselam'ın söylediği gibi söyledi. Bunun üzerine Yüce Allah ölüm meleği olan Azrail Aleyhisselam gönderdi. Yer yine kendisini alacak şeyden dolayı Allah'a sığınınca ölüm meleği ben de Allah'ın emrini yerine getirmemiş olarak dönmekten Allah'a sığınırım dedi. Yeryüzünden alacağını aldı ve tek yerden almadı. Kırmızı, beyaz ve siyah topraktan aldı ve karıştırdı. Böylece yeryüzünden alınan topraktan yaratılmış olduğu için Adem Aleyhisselam'a Adem ismi verilmiştir. Yani yerin yüzünden. Yüce Allah Adem Aleyhisselam yaratmaya başladığı zaman melekler Allah, Yüce Rabbimiz varsın, istediğini yaratırsın. Allah bizden daha bilgili ve kendisi katında bizden daha şerefli bir halk yaratmaz. Biz muhakkak o yaratılacak olandan daha bilgili ve ondan daha şerefliyiz diyerek aralarında gizlice konuştular. Yüce Allah Adem Aleyhisselam'ın bedenini cennette yaratarak onu dilediği kadar kendi haline bıraktığı sırada İblis onun çevresinde dolaşmaya başlayıp içinin boş ve kendisine malik olamayacak bir biçimde yaratılmış olduğunu gördü ve anladı da ben bunu kolayca yenebilir, ona üstün gelebilirim dedi. Melekler Adem Aleyhisselam'ın cennette yerde duran ruhsuz cesedini gördükleri zaman korktular. Onlar arasında en çok korkan da İblis, şeytan idi. İblis cesedin yanından geçtikçe sen muhakkak büyük bir iş için yaratılmışsındır derdi. Ayağıyla ona vurur ve vurdukça da ceset testi gibi ses çıkarırdı. Herhalde sen böyle testi gibi seslenmek için değilsin. Muhakkak yaratıldığın şey içinsin. Eğer ben senin üzerine musallat kılınacak, sataştırılacak olursam muhakkak seni helak edeceğim. Eğer sen benim üzerime musallat kılınacak olursan sana isyan edeceğim derdi. İblis meleklere de bu size üstün tutulacak olursa siz ne yaparsınız diye sormuş. Melekler de biz Rabbimize itaat ederiz dediler. Melekle İblis'in arasındaki fark o zaman da varmış. İblis ise içinden vallahi bu bana üstün tutulacak olursa ona isyan edeceğim derdi. Yüce Allah Adem Aleyhisselam'a ruh üfürdüğü zaman ruh onun cesedinin baş tarafından girdi ve cesedin her yerinde eseri ve kan meydana geldi. Adem Aleyhisselam aksırınca melekler Adem Aleyhisselam'a elhamdülillah, hamd Allah olsun de dediler. Adem Aleyhisselam da elhamdülillah dedi. Başka bir rivayette Adem Aleyhisselam aksırınca hamd etmesini ona Yüce Allah ilham etti. Adem Aleyhisselam da Rabbine hamd etti. Elhamdülillah Rabbil Alemin dedi.
Yüce Allah da Rabbin sana rahmet etsin buyurdu. Yüce Allah, ey Adem ben kimim diye buyurdu. Adem Aleyhisselam senden başka ilah olmayan Allah'sın dedi. Yüce Allah doğru söyledin buyurdu. Böylece Adem Aleyhisselam yaratılır yaratılmaz Rabbisini tanımış oldu. Adem Aleyhisselam yaratıldığı ve cennete konduğu gün Cuma günüdür. Bu hususta hadis-i şerifte rivayet böyle gelmiştir. Meleklerin Adem Aleyhisselam'a secde ve İblis'in imtihan edilişi. Yüce Allah Adem Aleyhisselam'a secde etmelerini meleklere emretti. Meleklerin hepsi hemen secdeye kapandılar. Fesecedû küllühüm illa iblis. Öyle geliyor. İblis ise secde etmeye yanaşmadı. Kendisinin nefsi ona kibir ve gurur telkin etti de büyüklenmek istedi. Ben ona secde etmem dedi. Ben ondan daha hayırlıyım. Yaşça ondan daha büyüğüm. Yaratılışça da ondan daha güçlüyüm. Beni ateşten, onu ise çamurdan yarattı dedi. Ateş topraktan daha güçlüdür demek istedi. Ben yeryüzünde halifelik vazifesinde çalıştırılmıştım. Daha evvelden yeryüzündeki cinleri, şeytanları, bozgun, azgın olan kimseleri oradan çıkarmak için gönderilmişti. Ben kanatlıyım, nur göğüslüklü ve keramet taşlıyımdır dedi. Ben senin yerinde ve göğünde sana ibadet etmişimdir dedi. Böylece kendini ibadetini beğendi, kendini yaratılışını beğendi. İblisin aslı iyi ve kötü tutumu. İblis aslında cin idi. Cin tayfasındandı. Semada melekler yanında Allah'a öyle ibadete koyulmuştu ki kullardan hiçbir kimse Allah'a onun gibi ibadet etmemişti. Kendisinin Adem Aleyhisselam'ın yaratılışına kadar böyle ibadet etmekten ayrılmamış olması, içinde taşıdığı kibir, gurur, azgınlık ve kıskançlık duygularını silemedi. Yüce Allah'ın Adem Aleyhisselam'a sülbünden getireceği nebiler, resuller sebebiyle bahşettiği şerefi kıskandı da Adem Aleyhisselam'ın balçıktan kendisini ateşten yaratıldığına bakıp ben ondan hayırlıyım, ben bir çamur olarak yarattığın kişiye secde eder miyim hiç diyerek kafirliğini açığa vurdu. Yüce Allah'ın emrini dinlemedi, Adem Aleyhisselam'a secde etmedi. Yüce Allah da onu isyanının cezası olarak her hayırdan ümit kesmiş, taşlanmış bir şeytan olarak yaptı. Adem Aleyhisselam'ın bilgi ve kerametçe meleklerden üstünlüğünün gösterişi. Yüce Allah melekleri Adem Aleyhisselam'a secde ettirdikten sonra ona her şeyin, hatta zürriyetinden geleceklerin isimlerine varıncaya kadar bütün eşyanın, meleklerin bile isimlerini birer birer öğretti. Onları meleklere sorup bu husustaki aciziyetlerini kendilerine itiraf ettikten sonra Adem Aleyhisselam emretti. Onları meleklere birer birer haber verdi saydı. Ayet-i kerimeler Bakara suresinin evvelindedir.
فَلَمَّا أَنْبَهُمْ قَالُوا فَلَمَّا أَنْبَهُمْ اَنْبِهُمْ بِأَسْمَائِهِمْ. Mevla buyuruyor ki, ey Adem, enbihum bi esmaihim. Onlara bu eşyanın isimlerini say. فَلَمَّا أَنْبَهُمْ vaktaki onlara hepsini ismini haber verince Mevla Teala meleklerin kafayı eğdiğini görünce ben size her şeyi bilirim buyurmadım mı Cenab-ı Hak? Yani kimin hilafete daha layık olduğunu, kim bu işe ehil olduğunu ben bilirim demek Cenab-ı Hak. Böylece Cenab-ı Hak irade etmiş olduğu halifelik vasfını Adem Aleyhisselam'a vermesinin ne kadar isabetli olduğunu en has kulları olan meleklere de bildirmiş oldu. İnsanlık tarihinin ilk selamlaşma. Yüce Allah Adem Aleyhisselam'a haydi şu melekler cemaatinin yanına git ve onlara Esselamu Aleyküm de. Selam ver. Senin selamını onların nasıl karşılayacaklarına bak. Söylediklerine iyi bak, kulak ver. Çünkü o hem senin hem de senin zürriyetinin selamıdır buyurdu. Adem Aleyhisselam gidip meleklere Esselamu Aleyküm dedi. Melekler de Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ve başka bir rivayette ve Aleykümselam ve Rahmetullah. Yani rahmetullah sözünü eklediler. Böylece işte bu selam Adem Aleyhisselam neslinde selamlaşma, tahiyye, hürmet, tazim nişanesi oldu. Selam bırakıp da günaydın, tünaydın. Efendimiz Mahmud Efendimiz ne der? Tünaydın, günaydın, tünaydın. Doğru cehenneme kaydın. Ya arkadaşlar selamı değiştirmeyelim. Selamda selamet var. Dua var. Yani dünya ve ahiret meşakkatlerinden emin olasın. Allah'ın selameti, rahmeti üzerine olsun diyorsun. Ondan sonra önce selam, sonra kelam. Ayrılırken de selam. Selam hakkında çok büyük meseleler vardır. Efşüs selam, hadis-i şerifte selamı yayın buyuruyor. Alamen arafte men lem ta'rif. Bildiğin bilmediğine selamı yay. Bildiğin Müslümandır diye söyle. Bilmediğin Müslüman olmadığını veya Müslüman olduğunu bilmiyorsun. Ona da selam verebilirsin. Kafir olduğunu bilirsen ona selam vermezsin. Hazreti Havva'nın yaratılışı. Adem Aleyhisselam cennette oturup konuşacak bir kimse bulamıyordu. Kendisiyle sükunet bulacağı, dertleşeceği bir eşi yoktu. Tek başına gezip dolaştığı halde Yüce Allah ona bir uyku verdi. O haldeyken, kendisi uyurken, uyku halindeyken ona elem duyurmadan sol el kaburga kemiklerinden birini alıp yerine et doldurdu. O kemikten de Havva validemizi yarattı. Adem Aleyhisselam uyanınca başucunda bir kadın oturduğunu gördü. Bu bir kadın ha dedi ona, sen nesin, sen kimsin diye sordu. Hazreti Havva bir kadınım dedi. Adem Aleyhisselam sen niçin yaratıldın? Havva Aleyhisselam sen benimle sükunet bulasın diye yaratıldım dedi. Demek kadınlar erkeğin eşidir. Sükunet bulması için yaratılmıştır. Ulu orta çarçur edilmek için değil. Hostes, pilot, sekreter olmak için değil. Kocasının eşi, sükunet bulacağı, yardımcısı, destekçisi, çocukların annesi, evin sultanı olması lazımdır.
Melekler Adem Aleyhisselam'a Adem Aleyhisselam bilgisini denemek için Havva hakkında ona sordular. Bu nedir? Adem Aleyhisselam bir kadın. Onun ismi nedir? Adem Aleyhisselam Havva'dır. Doğru söyledin. Niçin Havva dendi ona? Kendisi canlı bir şeyden yaratıldığı için, yani Adem Aleyhisselam canlıdır. Hay, diridir. Ondan yaratıldığı için Havva demiş ona. Havva validemiz yani bizim ninemiz oluyor. Ceddemiz oluyor yani. Cedde nine demektir. Annelerimizin annesi. Dolayısıyla Cidde şehri işte oradan geliyor. Cidde. Nine. Büyük nine yani manasında. Cidde'de yatıyor. Kabri şerifi orada. İbn Abbas'a göre de radıyallahu anh'a göre de Hazreti Havva'ya her canlının anası olduğu için Havva ismi verilmiştir demiştir. Melekler Adem Aleyhisselam demiş ki o niçin yaratıldı? Adem Aleyhisselam o benimle sükunet bulsun, ben de onunla sükunet bulayım diye yaratıldı demiştir. Yüce Allah böylece Hazreti Havva'yı Adem Aleyhisselam'a eş yaptı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir şerifte kadın kaburga kemiğinde yaratılmıştır. Kemiğinde yaratılmıştır. Kaburganın en eğri yeri de üst kısımdır. Onu doğrultmaya kalkarsan kırarsın. Hali üzere bırakırsan eğrilikte devam eder. Kadınlar hakkında birbirinize hayır tavsiye ediniz buyurmuştur. Böylece kısa devam ediyor. İnşallah konuya devam edeceğiz. Velhamdülillah.